Kafamda şöyle bir soru işareti var. Onu da seninle tartışalım. 150 tane şirket halka arzı bekliyor.
Bak şöyle söyleyeyim. Seviye olarak 11.600'ü söyledin. Orada geçilirse bence 12.000, 12.500 gözüküyor. 23 Ekim'de toplantı var. Çok enteresan. 24 Ekim'de de karar var.
Hı hı.
Mahkeme kararı var. Herkes şeye odaklandı ama değil mi? Yani 25 mi yapar, 50 mi yapar, bir de 25 yapar ne der diye. Ben şuna biraz odaklanıyorum.
Merhaba, Ekonomi Servisi'nde bir yatırımcı masası programıyla daha birlikteyiz. Piyasalar oldukça hareketli, herkesin beklediği bir dava vardı, CHP davası ve onunla ilgili bir karar çıktı ve piyasalarda pazartesi itibariyle böyle bir çılgın yükselişler gördük. Bu devam eder mi diye gireyim.
Değişik günlerden geçiyoruz. Bizim programın adı Yatırımcı Masası. Yatırımcı da bu dalgalı <laughs> sularda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani en azından varlığını korumaya çalışıyor. Yatırımcı doğru yatırım yapmaya çalışıyor. Şimdi tabii dava bekleniyordu. Tabii 3 ihtimal vardı. Şey ihtimal çıktı aslında, ortadaki çıktı. Ya tamamen dava bitecekti, ya işte kayyum gelecekti ya da mutlak mutlak butlan, yeni kelimeler öğreniyoruz orada.
Lan, yeni öğreniyoruz, biz de öğreniyoruz.
Siyaset bize çok yeni kelimeler öğretti son dönemde. Ya da işte ertelenecekti. Ertelendi. Fakat ertelenince tabii acaba bir 40 gün daha bu stresle mi yaşayacak piyasalar, ama anladığım kadarıyla yani dinlediğim uzmanlar, konuştuğum birkaç kişi bu konudan anlayan, sanki 24 Ekim anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ya orada da bir karar çıkmayabilir çünkü zaten bir genel kurul yapılmış olacak.
Evet.
Yani yeni bir yönetim seçilmiş olacak.
Yeni bir yönetim seçilmiş olacak.
Bir önceki yönetim iş kadük hale gelecek gibi.
İş kadük hale gelecek diye yorumlar var.
Şimdi biz tabii piyasa tarafına bakarsak, siyasi yorumcu değiliz ama siyaset yorumcusu değiliz. Fakat yani öyle bir dönemdeyiz ki hani borsanın bir hukuk kararıyla %6 yaptığını gördük pazartesi günü.
Şimdi oraya bir parantez açalım istersen.
Tabii.
Şöyle oldu, o İstanbul'la ilgili karar çıkınca buradaki genel davaya da yansır diye bir beklenti oluştu ve borsa çakıldı, dövizde kısmi yükseliş oldu, faizlerde yükseliş oldu.
Bravo. Kesinlikle.
Şimdi dünkü kararla birlikte, ki biz bu programı salı günü çekiyoruz, çarşamba günü de yayınlanacak. Bu kararla birlikte %6'lık yükselişle beraber 200 milyar liralık da bir işlem hacmi gördük. Bu piyasaya para girişi olarak yorumlandı. İşte faizlerin düştüğü Türkiye'de ve dünyada, Fed'i de biraz sonra konuşuruz, düştüğü bir ortamda borsa ilgi çekmeye tekrar başlayabilir gibi bir yorum var. Şimdi 11.600 lira kadar gelmiştik. Hala 11.100'lerdeyiz.
Oralardayız.
Daha hala o ilk şokun seviyesine de gelemedik. Ama kısa vadede de ciddi bir kar var. Kar satışları ve bunun böyle biraz gelgitlerle devamını mı bekliyorsun? Bundan sonraki süreçte para girişi net bir şekilde görür müyüz borsaya?
Şimdi tabii pazar günkü hareket, çok da tekniğe kaçmadan şöyle anlatabilirim. Şimdi Biraz önce senin bahsettiğin 2 Eylül kararı, İstanbul ili ilgili bir kayyum kararıyla birlikte tabii ki senin de söylediğin gibi herkesin beklentisi ya da 15 Eylül'de hani bir karar, böyle bir karar çıkıyor. Burada da mı aynı şeyler yaşanacak diye. Bir de ikinci bir şey var. Çok önemli bence. Eski başkan çok sessiz kaldı.
Hı hı.
Onun sessiz kalması şöyle bir beklenti getirdi. Çıkabilir diye, yani çünkü sessiz kaldığı için herhalde yani böyle bir karar bekleniyor ki yoksa çıkıp yok öyle bir şey gelse de ben kayyuma da hiçbir şey söylemedi ve açık pozisyonlar açıldı piyasada. Çok ciddi bir miktarda.
Hı hı.
Yani pazartesi günkü yükselişin %6'nın yükselişin belki de 3'te 2'si açılan açık pozisyonların kapatma telaşı yüzünden. Şimdi biraz da finansal okuryazarlığa da bir katkımız oldu. Açık pozisyon nedir? O gün kötü karar çıkacak. Siz nasıl iyi bir şeyde alıp ondan sonra yukarıya gittiğinde satıyorsanız açığa satış da geldiği için 2 hafta önce bir sürü yatırımcı açığa satış yaptı. Yani sattı, özellikle vadeli işlemler borsasında ya da hisse senedi ama özellikle vadeli işlemler borsasında ki kötü karar gelirse piyasa düşer. Oradan tekrar geri alırım ve kar elde ederim. Ciddi bir yoğunlaşma oldu. Çünkü beklenti çok yükseldi son dönemde. Bu iki nedenden dolayı. Hem İstanbul ili hem de Sayın Kemal Bey de konuşmadığı için. Şimdi
Birileri çok para kazandı, birileri de çok para kaybetti.
birileri çok kaybetti. Çok kaybetti.
Ya bizim hep söylediğimiz, özellikle küçük yatırımcıya verdiğimiz tavsiye ne? Ya sakin olun, biraz bekleyin. Hani sular durulduğunda bakın, siz açık pozisyon da açmıyorsunuz falan diyoruz ya. İşte onun reel halini görmüş olduk.
Ki ben mesela geçen hafta bana özelden soranlar yani ne yapalım dediklerinde ben gerçekten çok riskli girmeyin diye özellikle çünkü çok short gitmek isteyen vardı. Yani işte ters karar çıkacak, oradan bir kar. Bazıları çok cesur ya bir şey çıkmaz işte alayım ama benim düşüncem şuydu. Kararın ne çıkacağını kimse bilmiyor. Onun için yani
Peki şöyle bir tahmin yapsak önümüzdeki dönem için.
sen ne bekliyordun mesela?
Ben şöyle bir yani ben TOBB'un biraz taça atılacağını ve o siyasi gündemde siyasetin kalmaya devam etmesini hala bekliyorum.
Sen bekliyor muydun böyle bir karar?
Ama bu demek değil ki siyaset başlıca aktör olacak önümüzdeki dönemde. Biz biraz daha fazla ekonomi konuşmaya başlayacağız en azından bir ay boyunca. Ve ben burada borsanın şanslı bir enstrüman haline geldiğini düşünüyorum.
Evet, 24 Ekim'e kadar. Doğru.
Ama önünde de bazı engellerin olduğunu düşünüyorum. Mesela kafamda şöyle bir soru işareti var. Onu da seninle tartışalım. 150 tane şirket halka arzı bekliyor. Ve bunların önümüzdeki dönemde halka arz edileceği de piyasayla birlikte söyleniyor. Şimdi ben orada şundan kaygılanıyorum. Geçmişteki gibi bir halka arz furyasını şu piyasa ortamı kaldırmaz.
Kaldırmaz.
O yüzden ekonomi yönetiminin bu halka arzlar konusunda halka arz gereklilik, Hiçbir itirazım yok. Ama biraz mantıklı hareket etmek gerekiyor sanki diye düşünüyorum.
%100.
O ne olacak onu bir görmemiz lazım.
%100.
İkincisi bilançolar. Bilançolar konusunda bu enflasyon muhasebesiyle ilgili önemli tartışmalar var. 2026 yılında kalkacak diye bir beklenti oluşmaya başladı. O çok fazla söyleniyor. Onun biraz aydınlığa sanki kavuşması lazım. Çünkü enflasyonda düşüş beklentisi devam ettiği sürece bu enflasyon muhasebesi de gerekli mi gereksiz mi diye tartışmalar yapacağız. Piyasadaki hisse seçimi açısından da biz şu anda sanki reel değerlendirme yapamıyor gibiyiz. Ne dersin?
Ya tabii o bazı şeylerin netleşmesi lazım. Tabii bilanço dönemi önemli olacak. Bir önceki yani son dönemde hani beklenen biraz daha iyi geldi bilançolar ama bir önceki dönemde mesela beklenenin çok altında gelmişti. Halka arz konusunda ben sanırım ki kanalda çağrı yapmıştım SPK'ya. Şöyle bir çağrı yapmıştım. Bu çağrıyı da yenileyebilirim. Tekrar iletebilirim. İzleyen olursa, iletebilirlerse. Biz bazı şeyleri şöyle yanlış yapıyoruz. Furya dedin. Biliyorsun haftada 3 halka arz yapıyorduk.
Hı.
Ve bence o yanlıştı. Ama hiçbir şey yapmamak da yanlış. Ya bir o efendim?
O zaman da birikim yaratıyorsun. Birikim yaratıyorsun.
Birikim yaratıyorsun, artı niye halka arz yapılmıyor? Acaba endişe mi var?
Hı hı.
Ya o zaman negatif mesaj veriyorsun halka arz yapmayarak.
Söylediğim tam da bu benim de işte. Kontrollü halka arz dedim.
Bence kontrollü halka arz. Yani haftada 3 değil ama 6 ayda bir tane de değil.
Hı hı.
Haftada bir tane olabilir. Haftanın halka arz olabilir. 2 haftada bir olabilir. Bu 150 şirket halka arz olmayacak. Çünkü hesapladığın zaman çok çok hızlı gitmesi lazım ki piyasa zaten söylediğin kaldırmaz.
Şimdi borsa konusunu o zaman şöyle kapatalım. Önümüzdeki dönemde sen de katılır mısın bilmiyorum. Borsanın şansı arttı.
Arttı. Bak şöyle söyleyeyim. Seviye olarak 11.600'ü söyledin. Orada geçilirse bence 12.000, 12.500 gözüküyor. Yani yatırımcılar 10.600'e çok dikkat etsinler. Orası çok önemli bir destek. Yani onun altında böyle 2 gün kapatmadıkça biraz daha önümüz açık gibi gözüküyor.
Şansı arttı ama böyle uçup kaçıp gidecek diye de bir şey yok. Para girişi çok önemli.
Tabii.
Devamı çok önemli. O yüzden de hisse seçimi de kritik hale geldi bence. Hala çok ucuz hisseler var. Hani fiyat kazanç oranlarına falan bakarak profesyonellerden yardım alınarak da hisse seçimi yapılabilir.
Tabii.
Peki bu piyasada son dönemde gördük ki para biraz da dövize gitti. Döviz fiyatlarında böyle bir kıpraşma oldu. Ama şimdi deniyor ki döviz eski böyle miskin günlerine geri döner mi sorusunu sorayım sana. Ne diyorsun dövizle ilgili? Ben ona miskin dönem diyorum. Böyle hani yükseliyor ama çok da böyle yani.
Yani şöyle bir şey de var. Acaba yani bir gün geleceğiz, döviz kopup gidecek mi? Bir devalüasyon olacak mı? Çünkü öyle haberler dolaşıyor.
Ki onu çok seslendirenler de var.
Var. Yani işte şöyle olacak, 50 olacak, şu olacak, böyle olacak.
Patlayacak falan diyorlar sürekli.
Bence şu anda kontrollü dalgalı kur sistemine devam edeceğiz. Çünkü bütün politika aslında buna endeksli.
Hı hı.
Yani hani kuru kontrol edebilirsek işte enflasyonu da biraz kontrol etmiş oluruz.
Hı hı.
Bence çünkü maliye politikalarında bir destek olmadığı için şu anda sadece Merkez Bankası araçlarıyla enflasyon düşürülmeye çalışılıyor ve kur burada çok önemli bir etken. Onun için bence kontrollü dalgalı kur devam edecek. Biraz hızlanabilir bazen bazı dönemlerde ama yükselecek.
Miskin bir şekilde yükselecek.
Ama 43-44 arası herhalde yıl sonu beklentiler. Zaten beklenti anketinde de benzer şeyler çıktı.
Şimdi enflasyon bir riskti. Merkez Bankası açıklamasında da gördük. Özellikle gıda ve eğitim fiyatlarına vurgu yapmıştı. Siyaset de bence telaffuz edilmedi ama Merkez Bankası'nın elini tutan bir başka gerçeklikti. Önümüzdeki dönemde faiz indirimlerinin devamını bekliyor musun? Buna Fed'i de katayım işin içine. Hem bize Fed'e de geçmiş yapmış olalım.
Fed'de de geçmiş yapalım.
Bununla birlikte faizlerde bir hareketlilik bekliyor musun?
Şimdi iki toplantı kaldı yıl sonuna kadar. Ekim'de, 23 Ekim'de toplantı var. Çok enteresan. 24 Ekim'de de karar var.
Hı hı.
Mahkeme kararı var.
Hı hı.
Yani böyle tarihler çok enteresan.
İlahi tesadüf yine.
Yani bilmiyorum tesadüf mü?
<laughs> Tesadüftür canım, öyle değil.
Yani
Yani gidip de mahkemenin ben o karara göre tarih belirlemediğini düşünüyorum.
hayır yani hep böyle yani 11 Eylül, 15 Eylül, 23, 24 böyle kararlar hep Merkez Bankası'na sonrasına kalıyor.
Şeyler de belli zaten. Tesadüf.
Ya yıl sonuna kadar ben 5 puan daha indirim olabileceğini düşünüyorum. Yani 250, 250 yapabilir. Eğer enflasyondaki o beklentinin üstünde tekrar gelirse, yani siyaset de biraz daha hareketlenirse belki de onu 200'e çekebilir ama yani 200-250 ben yıl sonunda yani 4 ile 5 puan arasında bir net indirim olacağını yıl sonuna kadar düşünüyorum Merkez Bankası tarafında. Bu da tabii hem ekonomi için olumlu haber hem de biraz önce konuştuğumuz borsa için de olumlu haber. Fed'e geçersek aslında biz salı çekiyoruz ama çarşamba günü yayın 25, çoğunluk 25'te bence 25 yapar.
25 mi 50 mi? 25'çiler var, 50'ler. Hı hı.
Ya 50 büyük sürpriz olur.
Hı hı.
Yani şimdi bütün herkes şeye odaklandı ama değil mi? Yani 25 mi yapar, 50 mi yapar, bir de 25 yapar ne der diye. Ben şuna biraz odaklanıyorum. Faiz indirecek. Evet indirecek. Ama niye indiriyor?
Hı hı.
Ben ona bakıyorum. İki ihtimalle niye indireceğine dair iki tane ihtimal var.
Başkan indir dedi diye değil herhalde.
Ya da üç ihtimal var ama üçüncü ihtimali almıyorum.
<laughs>
Şimdi ya ekonomi kötü diye faiz indirecek.
Hı hı.
Bu iyi bir şey değil dünya ekonomisi için. Ya da ekonomi iyi, enflasyon da aşağı geliyor, reel faiz yüksek. Ben onun için faiz indiriyorum. Çünkü nedir ABD'deki enflasyon? İşte 2.7, 2.8 gidip geliyor. Yani 3'ün altında ama FED faizi 4.5.
Hı hı.
Bugün Avrupa'da enflasyon ortalama 2, Avrupa Merkez Bankası faizi 2. Yani öbür tarafta 0 reel faiz var ama bizde burada en az 1,5 puan reel faiz var. İşte ABD Başkanı dediği için değil. Kendisi eğer bu reel faiz yüzünden indiriyorsa bu iyi bir gelişme. Yani bütün dünya piyasaları için, borsalar için bence iyi bir gelişme. Bizim için de iyi bir gelişme. Yani dışarıdan gelen bir dalga, pozitif dalga bizi etkileyebilir. Ama ekonomi sıkıntıda olduğu için, işte işsizlik arttığı için, ekonomi yavaşladığı için indiriyorsa o başka bir tehlike olabilir. Bence bunun açıklamalarıyla birlikte soru cevapta da bunun önü belli olacak. Bir de şey çok önemli. Bundan sonra nasıl devam edeceğiyle ilgili. Ben tahminimi söyleyeyim. 2 çeyrek bekliyorum ben yıl sonuna kadar. Onu değiştirmedim.
Peki, o görüşünü koruyorsun. Şimdi faiz düştükçe para yeniden adres aramaya başlıyor.
Doğru.
Dedik ki borsalar buradan bir pay alacak mutlaka.
Tabii ki.
Bir de böyle riski sevmeyenler, daha az sevenler var. Onlar da alternatif piyasalar arıyor.
Tabii.
Şimdi altın son dönemde biz yükseldi, kar satışı gelir falan diye konuştuk ama dedik portföylerden de eksik etmeyin. Hakikaten durdurulamıyor ve şu anda yükselmeye, çılgınca yükselmeye devam ediyor. Sen bu artış trendinin telaffuz edildiği gibi ons 5000 doları görür mü? Öyle bir beklentin mi var? Yoksa hani tekrar böyle bir satış dalgası görür müyüz? Ne diyorsun altın için?
Ya benim bu sene için tahminim verdiğim demeçlerde, yayınlarda 3800 diye, 3800 4000 gibi bu yıl sonu diye ama yani herhalde daha hızlı gidecek 3800'e. Yani çok çok hızlı gidiyor çünkü altın. 5000'i şu anda ben hiç telaffuz etmedim. Evet, edenler var. Çok iddialı tabii 5000. Ama altındaki yükseliş, yani senle de geçen programda konuştuk. ABD Başkanı devam ettikçe o risk devam edecek. Fed'in faiz indirmesi tabii ki altını destekliyor. Onu da biliyoruz. Jeopolitik gelişmeler olumsuz olduğu zaman riskten kaçış oluyor. Onun için altın bir süre daha hayatımızda olmaya devam edecek. Bir de merkez bankaları da altın almaya devam ediyor. Bence en önemli haber o.
Şimdi ABD'de Savunma Bakanlığı'nın ismi Savaş Bakanlığı olarak değiştirildi.
Evet.
Böyle şeyler olduğu sürece altın ekonomik değil de daha çok siyasi duruşlarla bence hareket etmeye devam edecek.
Nereye gidecek para?
Şu anda da gündem çok karışık olduğuna göre bence altındaki yükseliş potansiyeli hala geçerliliğini koruyor.
Altın öyle bir enstrüman ki Sefer, hem yatırım hem korunmak için.
Evet, güven.
Çok nadirdir.
O yüzden de dünyada hep güvenli liman diye görülmüş.
Hem yatırım yapmak için alırsın hem korunmak için. Onun için yani çok daha portföylerde olması gereken bir varlık.
Şimdi zamanımız azalıyor ama şöyle bir durum var. Dedik ya para böyle alternatif bir şeyler arayacak, nereye gideyim diye. Bunlardan en çok telaffuz edilen de Türkiye'de biliyorsun konut.
Evet.
Şimdi Ağustos konut rakamları açıklandı. Şuradan bakarak söyleyeyim, 149.316 tane konut satılmış. Geçen aya göre %6.8'lik bir artış var. Bir başka gelişme olmuş. Reel konut fiyatları üst üste 19. ayda da düşmüş. Şimdi bir tarafta satış rekoru var, bir tarafta da reel fiyatlarda düşüş var.
Evet.
Sorum şu, ne oluyor konut piyasalarında? <laughs> Ne görüyorsun?
Yani fiyatlar, reel fiyatlar düşerken satış artıyor.
Nasıl yorumlayacağız bunu? Evet.
Yani şöyle olabilir tabii.
Şimdi reel ekonomi de çok iyi gitmiyor. Tabii bazı şirketler, izleyenlerden de olabilir. Yani bir likitte şeyi var.
İhtiyacı var.
İhtiyacı var çünkü maliyetler çok yükseldi, faizler çok yüksek. Bazı tabii cirolar azaldı son dönemde. Onun için orada konut da önemli bir yatırım aracı olduğu için oradan bir şey olmuş olabilir. Bir satış dalgası olmuş olabilir. Alanlar niye alıyor diyeceksin düşen fiyatta. Beklentiyle zaten hani bir şey aldığın zaman o anda yükseldiği için alabilirsin ya da yani yükselecek beklentisiyle alırsın.
Hı hı. Ben sana katılıyorum. Bir tarafta ihtiyaçlar nedeniyle konut satışı gündemdeyken bir tarafta da yatırımcı olanlar bunu fırsat olarak görüyor bence. Ve burada konut satışının yıl sonunda 1,5 milyonu aşması bekleniyor.
Beklenti.
Bu tekrar konut piyasasının ilgi gördüğünü de gösteriyor. Ama sen de geçen hafta şöyle bir şey konuşmuştuk. Demiştik ki yatırım için düşünenlere şunu hatırlatmakta fayda var. Bir reel faiz var hala.
Doğru.
Hala çok yüksek.
Çok yükseldi.
Düşse de hala çok yüksek.
Hala.
Eğer konut piyasasındaki fiyatların bir yıl içinde o faiz kadar artacağını düşünüyorsanız mantıklı bir yatırım.
Evet.
Değilse hala beklemekte fayda var. Aslında biraz da konut bazında ve fırsat bazında olayı değerlendirmek lazım.
Kesinlikle.
Yani gidip böyle maceralara girmek yerine insanlar demek ki fırsat bulduğunda konut piyasasına da yöneliyor.
Bölge bölge fırsat. Evet.
Şimdi son konumuz kripto varlıklar.
Evet.
Şimdi kripto varlıklar piyasasında ilginç şeyler oluyor. Bir taraftan kripto piyasasında regülasyon çalışmaları devam ediyor. ABD burada yine öncülük ediyor. Türkiye'de de biliyorsun bu konuda hazırlıklar var. Burada regülasyonlar gelmeye çalıştıkça, gündemde kalmaya devam ettikçe şirketlerin ve devletlerin de ilgisi kripto piyasalara yöneliyor. Şimdi bir başka Stargate şirketi var ve 60 milyon dolarlık yine 525 adet lokomotif kripto varlıktan almayı planlıyor ve elindeki kripto varlığın değeri, bir şirketten bahsediyorum, 73 milyar dolar olacak. Sen nasıl görüyorsun kripto piyasasındaki geleceği?
Yani tabii gittikçe artıyor.
Bu rakamlar çünkü acayip rakamlar.
Önemli rakamlar. Yani 10 yıl önce, yani bir de bak şöyle giriş yaptın. Kripto varlık dedin. Yani 10 sene önce varlık kullanılmıyordu. Kripto piyasası deniliyordu. Çok spekülatif olduğunu. Bence hala spekülatif. Yani spekülatif dediğimiz şöyle anlaşılsın. Çok hareketli, yani çok hızlı yükselebilen, çok ciddi kar satışı olabilen bir varlıktan bahsediyoruz. Varlık diyebiliyoruz çünkü bazı artık portföylerde borsa yatırım fonuna birlikte dahil edilmeye başlandı. Verdiğin tabii ki haberler bence çok önemli haberler. Yani gerçekleşmese bile konuşulması bence önemli. O 1 milyon tabii ki yani bütün dengeleri değiştirir. Çok yani bence hemen kabul edilmeyebilir çünkü çok farklı bir şeye gelebilir.
Ama şu var, şimdi dünyada faizin düştüğü ortamda para adres ararken nasıl borsaları gündemde tutuyorsa ben de bundan sonra kripto varlıkları da gündemde tutmaya devam edecek diyebiliriz herhalde.
Tabii. Bu da bence tutmakta fayda var çünkü dediğin gibi bir varlık sınıfı artık Yani nereyi izlersen izle, yani bir işte tahvillerden bahsediliyor biliyorsun, işte borsadaki gelişmelerden bahsediliyor ama işte diğer önemli kripto fiyatları da geçtiğini görüyoruz. Biz de dilimiz döndüğü kadar bahsetmeye devam ederiz.
Peki, o zaman bununla bitirelim. Yatırımcı Masası programımızın ismi. Sorularınızı yorum köşelerinde bekliyoruz. Bize oradan ulaşabilip soru sorabilirsiniz. Ayrıca Yatırımcı Masası'nda yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama yatırımlarınıza kılavuz olmaya çalışacağız bundan sonra da diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.